Fransa'da Çin'de zorla çalıştırılan Uygur iş gücünden yararlanarak insanlığa karşı suçları gizlemekle suçlanan dört tekstil devi hakkında soruşturma başlatıldı. Mediapart'ın haberine göre Nisan'da Yolsuzlukla Mücadele Derneği Sherpa, Etikette Etik Kolektifi, Avrupa Uygur Enstitüsü ve Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılan bir Uygur tarafından yapılan suç duyurusunu kabul eden Ulusal Terörle Mücadele Savcılığı'nın İnsanlığa Karşı Suçlar Birimi dört tekstil devi hakkında soruşturma başlattı. Savcılık, İspanyol, Japon, Fransız ve Amerikan dört firmaya hakkında Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki kamplarda tutulan ve zorla çalıştırılan Uygurların iş gücünden yararlanarak insanlığa karşı suçları gizledikleri gerekçesiyle soruşturma açtı. Oxford Society ve Uygur İnsan Hakları Projesi adlı insan hakları gruplarının hazırladığı yeni bir rapor, Pekin'in Uygurlara yurt dışında baskı uygulama faaliyetlerinin neredeyse otuz ülkeye yayıldığını ortaya koyuyor. Rapora göre bunun nedenleri arasında hükümetlerin Pekin'in gücünden ve etkisinden korkuyor olması yer alıyor. Kaçacak yer kalmadı. Çin'in Uygurlara Uluslararası Baskısı adlı rapor, Çin'in Uygur azınlığa yönelik sınırları ötesindeki susturma yöntemlerini inceliyor. Rapora göre dünya genelinde en az yirmi sekiz ülke Uygurların taciz edilmesinde ve sindirilmesinde Çin'le işbirliği yapıyor. Bunlar arasında en baskın olanlarsa Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkeleri. Rapora göre bin dokuz yüz doksan yedi iki bin on altı yılları arasında Çin yirmi üç ülkede sekiz yüz elli birden fazla Uygur'un gözaltına alınması ve sınır dışı edilerek Çin'e gönderilmesinde rol oynadı. iki bin on yediden bu yana Pekin'in faaliyetleri belirgin şekilde arttı ve on beş ülkeden en az altı yüz doksan beş Uygur gözaltına alındı ya da Çin'e sınır dışı edildi. Amerikalı araştırmacılar Çin'in kuzeybatısında kıtalar arası nükleer başlıklı balistik füzeler için yüzden fazla yeni silo inşa edildiğini tespit etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan James Martin Nükleer Silahların Yayılmasını Önleme Araştırmaları Merkezi'ndeki araştırmacılar tarafından elde edilen uydu görüntüleri, Yumen şehri yakınlarındaki yüzlerce kilometre karelik kurak arazide çok sayıda saha çalışmasının sürdüğüne işaret ediyor. Araştırmacılar yüzü aşkın şantiyenin Çin'in mevcut füze fırlatma tesisleriyle çok benzeştiğinin altını çiziyor. Çin'in Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde şehir yönetiminin Çin'e devrinin yıl dönümünde düzenlenen geleneksel protestolar yasaklandı. bin dokuz yüz doksan yedi yılı devir teslimi münasebetiyle demokrasi yanlısı mitinglerin yapıldığı Victoria Park kapatılarak insanları kapalı alana girmeleri veya bölgede kalmaları halinde yargılanabilecekleri konusunda uyaran flamalar asıldı. Hong Kong Başsekreteri Pekin tarafından demokrasi yanlısı mitingleri bastırmak için dayatılan Ulusal Güvenlik Yasası'nı savunarak istikrarı sağlamak üzere gelecek yıl bu yasanın daha fazla kullanılacağını söyledi.
Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, koronavirüs salgını sürecinde ekonomik zorluklarla karşı karşıya olan ülkesinin Çin'le ilişkilerini geliştirmek için çabalayacağını belirtti. Kore Merkez Haber Ajansı'nın haberine göre Kim Jong-un, Çin Komünist Partisi'nin yüzüncü yılı dolayısıyla Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i kutladı. Kim, yayımladığı tebrik mesajında ülkesiyle Çin arasındaki ilişkileri geliştirmek için çabalayacaklarını belirtti.